Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 26 Mayıs Pazar günü arkadaşlarım, bugün koçlar. <clears throat> Şöyle fincanınızın içini görün. Evet, böyle bir heyecanlı bir şekilde bekliyorsunuz. Olumlu olan her şeyi kucaklayacaksınız ama bir şok geçittirmiş bir kişi var. Size bir şok geçittirmiş, maddi ya da manevi içerlediğiniz bir şeyler var. Size hasretle, özlemle gelen bir kişi var burada, özlemiş. Özlemese gelmez. <clears throat> Farklı bir amacı yok. Evet, C harfinden ya da Ç harfinden güzel bir haber alacaksınız. Aydınlığa çıkacak bir yüzük konuşması olacak. <clears throat> Kısa kısa yollara gideceksiniz. Kısa kısa yollarınız var. Çok büyük bir takdir göreceksiniz koçlar. Kaygılarınız çok büyük ama ok yaydan çıkmış artık. Umduğunuzu bulacaksınız. Burada bir ilk önce bir araba var, kalabalık var. Konvoy var. Belki sizin kalabalığınız da olabilir bu. <coughs> Ama bir kalabalık var kapınızın önünde. Ben öldüm, ben bittim diyen bir erkek var burada. Sırt üstü yatmış, sanki çok fazla dertli, çok fazla kendi kendini harap ediyor ama önümüzdeki süreçten sonra, verdiğim tarihten süreçten sonraki bir 10 günlük süreçten sonraki 9 günlük süreçten sonra daha derin nefes almaya başlayacak. Aldığınız paraları, bir şeyleri paylaşacaksınız. Bir paylaşım var burada. Bir paylaşımın içine doğru gidiyorsunuz. Ama para, ama mal, mülk, bir şeyler paylaşılacak. İş yoğunluğu yaşadıkça çok fazla gözler kalacak. Üzerinizde, bunlara da dikkat edin. Hiç kimse işinizden sizi böyle durdurtturamayacak. Yapmak istediğiniz her şeyi yapacaksınız. Bir erkek bir bayanı sanki kolundan tutmuş bir yerlere götürüyor gibi. Yani bir yerlere götürmek isteyecek, bir şeyleri göstermek isteyecek. Size bir kart uzatılacaklar. Böyle iş konuşması mı ya da tanışma konuşması mı, kart vizit gibi, kart gibi bir şey uzatacaklar. Telefon numarası. Öyle böyle hayat geçiyor ama, zaman geçiyor ama <coughs> size böyle bir çok sıkıcı geliyor aslında. Geçirdiğiniz şu an zamanki, geçirdiğiniz zaman. <clears throat> Bir haneye gideceksiniz, böyle bir el üstünde tutulacaksınız.
Size çok farklı kişiler böyle destek verecek. Yani umduğunuz değil ummadığınız kişilerden destek göreceksiniz. Çok yorulduğunuzu söylüyorsunuz işte. Huzursuz olduğunuzu söylüyorsunuz ama anlamak istemeyen birileri var size. Anlamak istemeyen birileri var. Yolunuza geçmek isteyen, sizi fikirlerinizden döndürmek isteyen bir tane erkek yüzü çıktı. <coughs> Bakalım. Evet, kıymetiniz sonradan sonradan anlaşılıyor sizin. Çileler, dertler geride kalıyor ama beklediğinize bazı şeyler değecek de. Yani bir de sizin ahınız başka bir haneyi tutmuş. Sizden bir helallik için bir telefon gönderecekler. Ya aracı mı olacaksınız ya da birileri mi aracı olacak ama sizden bir helallik isteyecekler. Yaptıklarından utanan birileri var. İçin için ağlıyorsunuz sanki. <coughs> Sizi yönetmeye çalışan birileri var burada. Ama buna müsaade etmeyeceksiniz. Kafanıza yatmayan bir şeylere müsaade etmeyeceksiniz. Evet, yolunuza böyle bir taş koymaya çalışan birileri var ama hiç kimse size bazı şeylerde engel olamayacak. Duygusallığı da bir kenara atacaksınız. Gücünüze güç katacaksınız. Bazı gerçek sırları size söylemeyen birileri var. Sonradan duyacaksınız bunları. Yani düşündüğünüz kişi mi ya da bir arkadaşlarınız mı ama birilerinin sırlarını duyacaksınız. İyi olacak sizin için de. Dönüp dönüp arkasına bakan biri var. Size doğru bakıyor. Hızlandırmalı bir şeyler yaşayacaksınız. Yani bir şeyleriniz hızlanacak. Bir de bu ayın içinde bir mahkeme sonucu, önümüzdeki ayın sonunda içinde önemli mahkemeniz bitecek sizin. Sonuç alacağınız bir mahkeme olacak. Güzel olacak sizin için.
Zaman sizin için şu 10 gün iyi olacak. Zaman her şeyin ilacı olacak. Birkaç gün içinde bir hamle yapmaya çalışıyorsunuz. Bir hamle yapacaksınız ama yani çekiniyorsunuz da bazı şeylerden. Hem çekintiniz var hem bir ileri gidiyorsunuz bir geri geliyorsunuz. Kararsızlıklarınız çok fazla. Ama bayramınız bayram gibi geçecek. 10 numara 5 yıldız geçecek. Korkuyorsunuz ama çok güzel de geçecek bir şeyler var burada. Çok stres yapmışsınız. Sanki böyle içiniz dışınıza çıkmış. İçiniz kaynıyor sanki. Bir şeyleri acele ettikçe tersine giden bir şeyler var. Artık böyle bırakacaksınız bazı şeyleri. Düze gidecek çok, çok şeyler var. Zirveye çıkmış sanki bir köpek oluyor gibi. Bir yerden parasını alıp haneye getirecek, sevincini ve mutluluğunu paylaşacak biri var burada. Kulaklarını tıkamış bir bayan yüzü çıktı. Anlamak, dinlemek istemiyorum diye. Sanki anlamak, dinlemek istemiyorum kimseyi diyor kendi sıkıntılarından dolayı. Hanenizde iş sevinci yaşayacak kişiler var. İşle alakalı çok güzel bir gelişmeler yaşayacaksınız. Evet, tek taraflı sevmişsiniz ama karşılığında görememişsiniz. Baş başa bir yemeğe gideceksiniz ama çok güzel bir sizin için unutulmaz anılardan bir şey olacak burada. Bakın burada alacak verecek meseleleri tamamen kapanıyor. Hem borcunuzu ödeyeceksiniz hem de büyük bir para geleceksin hanenize ama karşılıklı iki kişiyle konuşuyorsunuz. Üçüncü kişi sonradan girecek buraya, aranıza, gelecek yanınıza. Haddinden fazla hiç kimseye değer vermeyeceğim diyen birisi var burada artık. Yani değer verdikçe şımarıyorlar, değer verdikçe şımarıyorlar diye kendi kendine sanki bir tarafa yazmış. Bir fotoğrafla, hatıralarla böyle bir şey yapan, yaşayan bir kişi var burada. Uzaktan uzağa. Siz ne duygu içindeyseniz o da aynı duygu içinde. Uzaklık mesafesi ağır koyuyor artık size. Ha, yakınınızda kişiler var. İstediğiniz zaman görüşebiliyorsunuz.
Olumlu yönüne dönecek çok şeyleriniz var. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.